Herkese merhaba arkadaşlar. Nedim Seher'in mektubunu okudu ve mektuptan kurtulmak isteyecek. Ama bu mektubu Yusuf ve depo odasını temizleyen genç kız okudu. Bu mektubun varlığından Yaman'ın ilerleyen bölümlerde haberi olacak. Nana'nın çocukluk arkadaşı Luka gelecek ve her şey birbirine karışacak. Yaman Luka'yı çok kıskanacak. Yaman Luka'ya kötü davranacak. Nana Yaman'ın bu davranışlarına bir anlam veremeyecek. Yaman Seher'e verdiği sözü tutmak istiyor. Ama bir yandan da Yaman mutlu olmak ve hayata yeniden karışmak da istiyor. Nedim yaptıklarıyla yakında Yaman'ı yeniden üzecek. Nedim karşılığı olmayan duyguları için Yaman'a ihanet etti, şimdiden hırsızlık yapmaya başladı bile. Nedim sadece Yaman'ın parasını alabilir. Nedim Yaman'ın gücünü asla elde edemez. Yaman gücünü sevdiklerinden ve yüreğinden alıyor. Nedim Yaman'ın tırnağı bile olamaz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nedim Yaman'ın bugüne kadar tanıdığımız en tehlikeli düşmanı. Çünkü Yaman Nedim'e güveniyor, ayrıca Nedim Yaman'ı çok iyi tanıyor. Nedim aynen Yaman gibi Luka'yı kıskanacak. Bence Nedim Luka'ya zarar verecek ve suçu Yaman'ın üzerine atacak. Yaman Luka'ya kötü davrandığı için Nana da bu oyuna inanacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.